The Oyunist'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben de Yiğit.
Evet, bugün kostüm inceleme videomuzun altıncı serisiyle karşınızdayız. Balo Kraliçesi Annie kostümümüz. Arkadaşlar, War Thunder videosu gelecekti aslında. Değişik bir oyun. Bu kostüm videolarının arasına güzel bir oyun sıkıştıralım dedik. Durmadan kostüm videosu atıyoruz ama oyun cidden ya, uzun dediğim aslında uzun değil yani. Benim internetim kötü olduğu için on beş dakikalık on altı, on altı gigabayt dedim ya. on altı dakikalık bir video uzun sürüyor atmam. O yüzden ya küçük de bir sorun çıktı. Bilgisayara up, upgrade geldi. Normalde gece bilgisayar açık bırakıp öyle açacaktım videoyu. Atamadım. Bugün de gün içinde videoyu atamayacağım çünkü, çünkü dediğim gibi cidden çok uzun sürüyor. İnterneti çok etkilediği için video. Hiçbir şekilde bilgisayarla alakam olmuyor video atarken o yüzden. Çok uzun süreceği için kısa bir video yapmak istedik. O yüzden bunu çekiyoruz. Yarın büyük ihtimalle War Thunder videosu gelecek. Tamam, bunu söyledikten sonra da incelememize başlayabiliriz. Hemen bunu da base atışıyla başlayalım. Ben gene bilmiyorum onun base atışını.
Aynı.
Aynı mı? Bir de base atarmışım şimdi.
Ayısını seviyor aynı. Fark yok.
Tamam, şurada şunu bir uzak duralım. Bunun menzili çok var ya. Bunu vuruyordum ben bu yiğite. Şöyle arkadaşlar C T R L'ye tıklayalım. Çekirge de gitsin ya. Yampiri yengeçine çekirgesi. Arkadaşlar bir dakika hemen seslere tekrar bakayım. Hayır, sesler tamam. Yanık kokuyor değil.
En sevdiğin hayvan ne? Yoksa ayı mı?
Böyle de. Ve hala C T R L birdeyiz.
Yanık.
Evet, iki tane diyaloğ varmış C T R L birde.
Tibers'la evcilik oynayamazsın.
C T R L'deki de böyle Tibbers'la alakalı bir şaka yapıyor galiba. C T R L üçte tam gördüğünde dövülmesi gereken bir hareket. Hareketler bak, hareketleri. Abi ne yapıyorsun? Ben bilmiyordum böyle hareketler olduğunu ya. Tam sopalık. Başka hareket var mı? Yok. C T R L dörtte gülüyor.
Tam kafa atmalık pozisyon.
C T R L dörtte gülüyor yani. Arkadaşlar bunun da tamam skill'lere geçelim direkt. Abi şey yapınca zoom'dan kaldırınca en küçücük kalıyor senin yanında. Evet, şimdi bir Q'la başlayalım. Şöyle. Evet, Q'da hiçbir şekilde değişiklik yok. Bence yok yani. Ateş atıyor.
Yok zaten.
W'da da yok.
Kalkanı aç. Ee, üstüne bas.
Aynen. E'yi açalım. Bunda da yok galiba.
Yok yok.
Arkadaşlar bir ultisi değişiyor büyük ihtimalle. Ultisi de Balo kraliçesi olduğu için takım elbiseli ve papyonlu papyonlu bir Tibbers geliyor.
Tibbers.
Onu da Yiğit'in bir kafaya atalım önce bir. Şu şekil. Sonra Tibbers'ı çekelim şuraya doğru. Tibbers sen gel bakayım buraya dostum. Şuraya gelir misin dostum? Dostum şuraya gel. Link yolladım.
Hadi ben gidiyorum.
Şöyle dostum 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 şuraya gel. Bir dakika lan Tibbers'ı Tibbers'ı niye hareket ettiremiyorum ben?
Hı.
Sana mı vuruyorum? Şuraya gel.
Ayı gidiyor.
Heh. Ha, R'ye basılı tut.
Bırakın gelsin.
Tamam, ben böyle olacağını bile bilmiyordum daha bunu. Şöyle arkadaşlar, ha, şöyle göstereyim Tibbers'ı. Şapkalı böyle papyonlu mapyonlu Tibbers.
Böyle.
Geziniyor sürekli.
<laughs> Ben gezdiriyorum ya. Yiğit'e daldıralım.
Şu yarışak mı?
Yiğit fokus. Yiğit fokus. Dal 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 ayı. Ayı Yiğit fokus. Ulan bunu öldürecek lan gel buraya.
Lan tamam yeter.
<laughs> Ay. Tibbers de git kuleye gir ya. Nerede dur kule nerede? Git git kuleye fokus. Git.
Öldü.
Öldü mü? Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Oo abi öldüreceğim seni dur. Bu videomuzun da sonuna gelelim evet. Videomuzu beğenin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.